Hocam, bundan sonraki süreçte okullar açıldı, örgün eğitim başladı, öğrencilerimiz okullara gelmeye başladılar. Peki bu yeni süreçte şunu yapsak daha iyi olur diye düşündüğünüz bir yenilik var mıdır eğitim açısından?
Evet. Şimdi eğitim sistemlerimizde yapılması gereken değişiklikten ziyade mutlaka geliştirilmesi gereken noktaların olduğunu düşünüyorum. Bu süreçte bize teknolojinin önemini bir kez daha gösterdi. Teknolojik derslere ağırlık vererek öğrencileri bu alanlarda geliştirmek çok önemli. Yani defterdeki yazıların yerine artık online yazı ve metinler aldı. Efendim bunları çok iyi kullanabilen öğrenci her zaman bir adım hızlı ilerledi. Her branş alanında teknolojinin imkanlarından faydalanarak her ihtimale hazırlıklı olmamız gerektiği düşüncesindeyim. Hibrit sistemde, yani örneğin işte hibrit sistem nedir? Efendim yarım e, online eğitim, yarım yüz yüze eğitim, efendim yarım uygulama. Bu hibrit sistemde okula gelmeyen öğrenci sınıftaki canlı derse bağlanıp dersi takip edebilecek, ona uygun önlemlerimizi aldık bu süreçte. Yani bazı velilerimiz e, okula göndermemek isteyebilirler. Yani ille de zorlamayacağız. Bunlar da yüz yüze eğitim başladığında sınıftaki derse canlı olarak bağlanabilecekler. Yani bir kayıpları olmayacak. Yine e, sosyalleşmeye yönelik programlara biraz daha ağırlık vereceğiz. Yani çocuklar evde çok sıkıldılar. E, öncelikle sportif, sanatsal efendim yarışmalar, onların arkadaşları ile birlikte olmalarını sağlayacağız daha fazla. Yani e, teneffüsleri imkanlar dahilinde uzun tutmaya çalışacağız. Yani efendim minimum on beş dakika tutmaya çalışacağız ki e, arkadaşlarıyla birlikte biraz daha fazla serbest zaman geçirsinler. Şu bir gerçek ki online eğitim bu kadar yoğun olmasa da bundan sonraki dönemde yine e, okullar açıldığında da sistemin ayrılmaz bir parçası olacak. Bundan dolayı gönüllü öğrenci, gönüllü öğretmen projeleri yaptık. E, bu eğitim sürecimizde de bunlardan işte Osmanlı Türkçesidir, dramadır, Kur'an saatidir, gastronomidir, proje saatidir, izciliktir, işte efendim kitap kritiğidir, sinema kritiğidir e, gibi uygulamalar bu süreçte yaptık. Gelecek yüz yüze eğitim programımızda da yine bu sefer il dışındaki eğitimcileri öğrencilerimizle online ortamda bir araya getirmeye çalışacağız.
Evet.
Yani biz bu projenin de ismine işte efendim gönüllü öğrenci, gönüllü öğretmen projesi diyoruz.
Çok güzel.